Man down. Where you from, nigga?
Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere kripto parayı nasıl borsalar arasında transfer edebiliriz onu göstereceğim. Bu borsaya giden arkadaşlar için bu konu çok önemli. O yüzden lütfen söylediklerimi dikkatlice dinlemeniz için tavsiye ediyorum. Hemen şimdi arkadaşlar ilkin parayı göndereceğimiz borsaya geçiyoruz. Ben Binance'dan yollayacağım abi, o yüzden hemen Binance'ı açıyorum. Binance'dan MXC borsasına yollayacağım. O yüzden şimdi Binance'a geldim abi. Şuradan cüzdan kısmından cüzdan özeti noktasına geliyorum. Hemen buradan abi yatırma işlemine geliyorum. Şuradan yatırmaya bir defa tıklıyorum. Kripto yatırma seçeneğini seçiyorum. Burada gördüğünüz üzere arkadaşlar bizim sayfamız geldi. Ben buradan çekmeyi seçiyorum. Şimdi parayı buradan göndereceğiz. Hemen şuradan şunu kapatıyorum. Şurayı şey yapabilirsiniz. Buradan ben USDT yollayacağım. O yüzden USDT'yi seçiyorum. Gördüğünüz gibi şu an kullanabileceğim 600 dolarım var USDT'de. Burada ise diyor ki alıcının USDT adresi, yani parayı göndereceğimiz borsanın adresini seçiyoruz. Hemen MXC'ye geliyorum arkadaşlar. MXC'den varlıklar kısmına geliyorum. Bu 3 aşağı 5 yukarı tüm borsalarda aynıdır arkadaşlar. Varlıklar kısmına geldim. Buradan yatır diyorum. Burası, bakın burayı gerçekten dikkatli dinleyin arkadaşlar. Burada şimdi 3, hatta burada 5A var arkadaşlar. Buradaki A'ların birbiriyle uyumlu olması gerekiyor. Mesela ERC20A şu an burada seçili değil mi? Bakın arkadaşlar ERC20A, Omni A ve TRC A. Şimdi bunu size ufak bir açıklayacağım arkadaşlar kısa bir şekilde. ERC20A arkadaşlar göndermesi biraz uzun sürer. Süre olarak bu 3-5 dakikadan başlar. Saatlere kadar uzayabilir. Sistemin yoğunluğuna göre değişir. Ve en az 3 dolar kesinti yapar. Ne kadar gönderirseniz gönderin. Gönderdiğiniz miktarın hiçbir önemi yok. En az 3 dolar kesinti yapar. Sistemin yoğunluğuna göre bu 3 dolar artabilir. Onun dışında Omni A var. Omni A da burada zaten görüyorsunuz. Bakın çıktı bile. Altta detaylarına bakabilirsiniz. 5 dolardan başlıyormuş en az. Bu da sistemin yoğunluğuna göre artabilir. Bu ERC20A'dan daha uzun sürer parayı göndermek. O yüzden Omni A pek bize göre değil. TRC20A var arkadaşlar. Bu en az ücreti kesen A. Hızlı gönderir, 1 dakika içinde paranız direkt hesabınıza aktarılır. 1 dakika bile değil, saniyeler içinde paranız geçer. Biz TRC20A'nı kullanacağız. Buradaki adresi kopyalıyorum. Şu an kopyaladım adresimi. Hemen Binance'e geri geliyorum. Şuraya yapıştırıyorum parayı göndereceğim adresi. Şimdi bakın arkadaşlar buradan TRC20A'nı seçtik. Buradan da TRC20A'nı seçmemiz gerekiyor. Yoksa parayı göndermez. Paranız kaybolur. Mesela bakın BNB'yi seçtim. Adres seçili ağ olanıyla eşleşmiyor. Zaten burada direkt uyarı verdi. O yüzden Ethereum'a da bakın. Hata verecektir. O yüzden TRC20A'nı seçin. Olur da farklı yollarsanız paranız çöpe gidecektir. Lütfen bunu unutmayın. Şimdi ilk olarak bu işlemi yapmadan önce emin olabilmeniz için ufak bir miktar yollayabilirsiniz. Atıyorum. Hemen şuradan bir 10 dolarlık bir gönderim yapalım arkadaşlar. Emin olabilmek için para ulaşıyor mu ulaşmıyor mu diye.
1 dolarda işlem ücreti kesiyor. Bakın 10 dolarda da aynı. Ben ortalama 250 dolar yollayacağım. 250 dolarda da aynı ücreti kesiyor. Ben şimdi sırf size göstermek için 10 dolarlık yolluyorum. Buradan geliyorum arkadaşlar. Kontrol ettim. USDT yollayacağım. Adresim burada. Adresimi de kontrol edelim. Sonra FG ile bitmiş. Tamam, bizimki TKYG FG. Kısa bir kontrol ediyoruz. TRC20 ağını seçtik. TRC20 ağını seçtik. Miktarımızı yazdık. 10 dolar. Gönder diyorum. Burada telefonunuza bakın, onaylama işlemlerini istiyor. Hemen telefonumu ben bir alayım. Burada göndermeden önce emin olmanız gerekiyor. Hem telefonunuza hem de e-mailinize kod gelecek. Gönder. Gönder diyorum her ikisine de kodu. Okey, telefonuma kodum geldi. Hemen yazıyorum. 0731 86. E-mail'e giriyorum hemen. Burada hızlı olmanız gerekiyor. Süreyi aşmayın lütfen. Aşarsanız işlemi tekrarlamanız gerekecek. Hemen e-mail'e kodu da yapıştırdım. Tamamdır. Gönder diyorum. Para çekme talebi gönderildi arkadaşlar. Burada miktar var. Çekim adresimiz var. Bu adresi kaydet diyorum. Daha sonra tekrar para yollarsam diye buradan kontrol ettireceğim. Hemen MXC yazıyorum. Borsa USDT paritesi mine diye de ekliyorum. MXC borsası USDT mine diye ekledim. Cüzdan etiketini yapıştırdım. Gönder dedim arkadaşlar. Bu telefona da tekrar bir onay kodu yolladı. Ben onu kaydettim. İleride olursa tekrar para yollamam gerekirse tak diye seçip yollayabileceğim. 034964 kodu onayladı. Tamamlandı diyor. Şimdi arkadaşlar çekim işlemi onaylandı. Buradan çekim geçmişini görüntüle diyerek işlem geçmişinden daha önce yaptığım işlemleri görebilirim. Processing diyor, şu an işleniyor diyor. MX'i açıyorum hemen. Para henüz gelmemiş gördüğünüz gibi. Buradan bekleyeceğim paramın aktarılmasını. 1 dakika kadar sürer demişti zaten. Şurada biraz bekliyoruz. Arkadaşlar şimdi para hesabıma aktarıldı. Ortalama 30 saniye falan sürdü paranın hesaba geçmesi. Gördüğünüz gibi 1 dolar kesti 9 dolara direkt olarak MXC'ye yatırdı. Şimdi bir de çekme işleminde nasıl yapabiliyorsunuz? Çekme işleminde de arkadaşlar buraya çekime geliyorsunuz. Buradan şimdi Binance'e yollayacağız. Yine TRC20 ağını seçiyorum. Hemen tekrardan buraya geliyorum arkadaşlar. Şimdi burada yatırma ağı ya, şuradan tekrar ne yapacaksak onu seçiyoruz. USDT olarak seçeceğim. Nereden? USDT'yi buldum. Güzel. Şimdi parayı MXC'den buraya yollayacağız. Şurayı kopyalıyorum. MXC'ye geliyorum. Çekim adresini yapıştırıyorum. Para çekme adresi veya not kuralları uyuşmuyor demiş. Şuradan TRC20 seçtim. Bir saniye arkadaşlar. Buradan ERC20 seçmiş. O yüzden hata verdi gördüğünüz gibi. O yüzden buradan da TRC20 seçiyorum. Yeniden kopyalıyorum.
MX'e geliyorum. Şöyle şöyle eskisini yenisini yapıştırıyorum TRC 20 ağındaki. Çekim miktarını hepsini çek diyorum. Ama burada bakın mesela MX'de en az gönderme miktarı 30 dolarmış. O yüzden dolayı bana izin vermedi. 30 dolarlık bir bakiyeyi de aynı şekilde buradan oraya yollayabilirsiniz. Çekimde şuradaki çek işlemini seçtiğinizde buradan öbür borsaya yolluyorsunuz. Yatır işlemi seçtiğinde diğer borsadan bu borsaya aktarıyorsunuz. Bu bütün borsalarda %90-95 aynıdır işlemler. Şimdi bir de şeyi göstereyim arkadaşlar. Mesela buradan USDT'yi gösterdik. Ek olarak şimdi bir çekme diyorum tekrardan. Ben oraya mesela başka bir şey yollamak istiyorum. Zcoin yollamak istiyorum farz misal. Zcoin seçiyorum. Bu Bitcoin'de de aynıdır bu arada. Değişen hiçbir şey yok. Atalım, Bitcoin'den göstereyim. Bitcoin'i seçiyorum arkadaşlar. Şimdi Bitcoin'de buradan gönderim seçenekleri oluyor. Ethereum ağı var. 15 dolar kesiyormuş. Burada Binance ağı var. 0,2 dolar kesiyormuş. Bu BIP ağı şu an en ucuzu işlerinde ve bu Bitcoin'in kendi ağı olduğu için buradan onu seçiyorum. Şuraya alıcının BTC adresi yazıyoruz. Yani şuraya geliyoruz arkadaşlar. Buradan yatıra geliyorum. Şuradan Tether'i siliyoruz arkadaşlar. BTC'yi seçeceğiz. Bitcoin'i seçtim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada BTC, BTC, TRX çıktı. Biz buradan neyi seçmiştik? Gördüğünüz gibi BEP2 ağı var. Buradan da BTC ağı var. Oh man. Gördüğünüz gibi bakın burada mesela Binance'da BNB ağı var, BSC ağı var ve Ethereum'un kendi ağı var. Ama MX'de bu ağlar yok. BTC TRX var sadece. Şimdi arkadaşlar şunu da bir not etmek istiyorum. Göndereceğiniz kripto paralardaki gönderim ağları farklılık gösterebilir. Burada dikkat etmeniz gereken nokta göndereceğiniz ağların aynı olması gerekiyor. Her borsada farklı ağlar olabilir. Onların aynı olanlarıyla göndermeniz gerekiyor. Şayet onlar yoksa en kötü ihtimal şu şekilde yapabilirsiniz. Kripto paranızı USDT paritesine çevirip diğer borsaya yollayabilirsiniz. Bu şekildeki zararınız sadece şey olacaktır. Arada ödediğiniz komisyon miktarı olacaktır. Ama sağlam olsun bizim olsun diyorsanız bu yolda izleyebilirsiniz. Ek olarak bunu da belirtmek istiyorum. BTC TRX adres oluştur dedim. Buraya geldim. BTC TRX adresini oluştur. Kopyala diyorum. MX'ye geliyorum. Şuraya adresi yapıştırıyorum. Lütfen geçerli bir adres girin. Gördüğünüz gibi adresi kabul etmedi sistem. O yüzden burada yollayabilmemin tek yolu BTC adresiyle yollayabiliyorum. BTC adresini seçtim. Şuraya geri geldim arkadaşlar. Buradan da BTC'yi seçiyorum. Şuraya adresimi yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi hata vermeden geldi. Ne kadar yollayacaksanız atıyorum 10 Bitcoin. 10 Bitcoin 500 bin dolar yapıyor. <laughs> 1 Bitcoin diyelim. Gördüğünüz gibi burada ise alacağınız bakiye diyor. Şu kadar ücretli bir kesim yapıyor. Yani 0,305 BTC miktarında bir kesim olacak. Gönder diyorum.
Yalnız bende bakiye olmadığı için neyse kabul etmedi. Bu şekilde borsalar arasında da öbür kripto paraları yollayabilirsiniz. İşlem tamamen aynı. Yalnız lütfen gönderirken ağlara dikkat edin. Aynı olması gerekiyor. Bakın BTC. Buradan da BTC ağını seçtim. Ona dikkat edin lütfen, paranızı kaybedebilirsiniz. Eğer çok acil böyle hızlı bir işlem yapmayacaksanız ilk başta dediğim gibi 10 dolar yollayın bir sefere maruz. Ondan sonra o adresi kaydedin. Paranızı aktarıldıktan sonra oradan tak diye kayıtlı işlemlerden paranızı yollayabilirsiniz. Borsalar arasında para aktarmayla anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. İşlemler aynı. Bu şekilde yatırma çekmeyi de gösterdim. Çekince buradan yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Buradan gönderiyorsunuz. Yatırmadan ise bu noktaya yatırıyorsunuz. İşlemler bu arada tüm borsalarda hemen hemen aynı. Yapmanız gereken tek şey sadece gönderirken şu A kısmına dikkat edin arkadaşlar. Aynı olsun hepsi. Onun dışında çok da bir teferruatı yok. Bugünkü videom bu kadar arkadaşlar. Umarım yararınıza olmuştur. Kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorumlarda görüşlerinizi belirtebilirseniz sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.